Herkese merhaba. Ben Fatma Yavaş. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kızım Zeynep Beril'in çantasında neler var, dışarı çıktığımızda bize neler lazım oluyor, hep birlikte onlara göz atacağız. Kızım henüz 2 aylık. Çiçeği burnunda anneyim yani. Umarım sizlere yardımcı olabilirim. Evet, çantam şu şekilde. Sırt çantası. Bunu bana kayınvalidem aldı sağ olsun. Ama bunların aynı bu şekilde çanta ama yatak olabilen var misafirliğe gittiğinizde bebeğinizi içine rahatça yatırabileceğiniz. Almadıysanız onlardan almanızı tavsiye ederim. Öncelikle burayı açalım. Burada görüyorsunuz sıcak soğuk tutma özelliği var. Buraya bebeğinizi mama yediriyorsanız biberonlarını koyabilirsiniz mamasını da hazırladıktan sonra. Ya da hazırlamadan da koyabilirsiniz. Su koydum ben. Su veriyorum çok arada. Ama şu uçla veriyorum. Bu ucu da yedek olarak yanıma aldım. Böyle koydum. Şuraya da gaz damlasını koydum. Yani gaz damlası çok ihtiyaç olmayabilir ama ne olur ne olmaz. Belki beklediğimizden daha uzun süre dışarıda kalmamız gerekebilir. O yüzden. Yan tarafına da bebeğime pişik önleyici krem koydum. Bunu her zaman kullanmıyorum. Ben gece bebeği yatırırken sadece altını bağlarken koyuyorum. Çünkü çok uzun bir süre bez altında kalıyor. Pişik olmasını önlemek amacıyla. Buraya da nemlendirici krem koydum. Herhangi bir durumda kullanabilmek için. Şimdi içine şu şekilde bir battaniye koydum. Çok kalın da değil, çok da ince değil. Bunu herhangi bir soğukluk, serinlik bir durumda ya da bebeği üzerine yatırmak istediğinde kullanmak için. Bir tane şu şekilde atlet koydum, zıbın. Şu şekilde bir tane alt üst takım koydum. Kusma durumunda üzerini değiştirebilmek için. Bez koydum, 3-4 tane, çok lazım olabilir. Ondan sonra şu şekilde bir pamuk aldım yanıma. Kusma durumunda ağzımı silebilmek için. Normal mendil de aldım ama bu da gerekebiliyor. Üzerine çok az ıslatmış olabilir. İçerisine koymak için her durumda değiştirmeyip üzerine çok küçük ıslanmalarda misafirlikteysem bu pamuklardan şu şekilde göstereyim size pamuğu.
Şu şekilde. Bunlardan içerisine şu şekilde koyuyorum ki vücuduna temas etmesin ıslaklık. Ondan sonra ıslak mendil aldım tabii ki doğal olarak. Ondan sonra emzirme önlüğü ve alt açma minderi, alt açma bezi şu şekilde. Bunun kullanat olanları da var. Ben onları da tercih ediyorum. Bunu da kullanıyorum. Tercih size kalmış. Şu şekilde bir çift eldiven aldım. İki tane de normal mendil aldım. Çorabını aldım. Önlük aldım bir tane. Kustuğu zamanlarda. Bir tane de şapka aldım. Tabii eksikler de olabilir. Daha fazla bir şeyler de koymak isteyebilirsiniz. Yani ama 3-4 saatlik dışarı çıkmalarda bunların yeterli geleceğine inanıyorum. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.